Aferin oğlum. Aferin. Boğazda mı kalıyor? Hı?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bizim kangal köpeği getirdik arkadaşlar. Şu anda şeylere başladık. Tedavisine başladık. İnşallah zaten veterinerlik bir şey yok çünkü yemesinde sıkıntı yok arkadaşlar. İç parazit, dış parazit. Sonra bolca bol proteinli besinlerle besleyeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar biz bunu bulduk. Yani Allah bize gönderdi dedikleri gibi. Artık buna da bir isim takalım. Garip, yetim, ne bileyim o tarzda. Bir ismi de artık siz takın. Bizim kangalımız kangal çiftliğin yanına kendi ayaklarıyla geldi. Bizlere teslim oldu. Yarasını arkadaşlar şey yaptık. Yani fazla bir şey yapacak bir şey yok. Açık öyle çok şey değil. Antibiyotikli sprey sıktım arkadaşlar. Zaten bir herhangi bir şey görürsem, bir anormallik görürsem zaten veterinere inşallah götürürüz. Ama inşallah veterinerlik bir işimiz yok. Sadece şeysiz kaldık. Besinsiz kaldık. Sokağa atıldık. Görevimizi yaptık. Sonra sokağa atıldık. Arkadaşlar bunu atanlar utansın. Biz de insanlık namına biz de elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Cenab-ı Allah'ın dilsiz kulları bunlar. İşte bazıları arkadaşlar yani insanlardan daha şey, ben her zaman derim arkadaşlar. Hayvan şeyleri, insanları tanıdıkça hayvanları daha fazla sevmeye başladım. Gerçekten yani bu yapılmaz arkadaşlar. Yani yıllardan beri kendi bir emek ediyor. Senin için canı pahasına seni, sürünü, ne bileyim evini koruyor. Sonra sizden bunu şutla arkadaş. Ya, yakışmaz. İnsanlığa yakışmaz. İnsanın alacağı bir şey değil. Allah'ın izniyle arkadaşlar hep beraber bunu nasıl gelişimleri beraber izleyeceğiz. Sonra bakarız, bizde fazlalık olursa güzel bir yer bulursak sahiplendiririz. Yok bizde fazlalık olmazsa bizde durur. Bunun fazlalığı olsa ne olur ki arkadaşlar? Yani bir şeyden bir avuç yem bunun yiyeceği, yani fazla bir şey değil.
Ama bir şey var yani, bir koku var arkadaşlar. Ama hala o şey var. Yani istediğiniz kadar dış parazit, iç parazit yapın. O koku var çünkü şeyi yapmak lazım. O tüm parazitini atacak. Dışta mikro şeyler olmayacak. Ondan sonra düzelecek Allah'ın izniyle. Geçici olarak şöyle bir tasma taktım. Yani ipi kemirir gider sonra bir yere arkadaşlar köpekler şey yapar diyorum. Onun için zincirle bağladım. Asya zaten ılımlı. Asya ile beraber burada dururlar şimdilik. Zaten buralara alışırsa koyurum burada. Buraları korusun kendi kendine. Buna kimin zararı var ki? Bunu bağlamaya dahi gerek yok. Yeter ki köpekler boğmasın. Bağlamaya dahi gerek yok arkadaşlar. Değil mi oğlum? Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama arkadaşlar bu şeyi yapmamız lazım. Buna bir güzel bir isim bulalım. Bunun için yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım bizim oğlan düzeldikten sonra nasıl olacak. Arkadaşlar kene var. Ne bileyim işte. Her şey temizlenecek arkadaşım. Bakarsan bağ, bakmasan daha olur dedikleri gibi arkadaşlar. Biz bunu güzel bir bağa çevireceğiz Allah'ın izniyle. Değil mi babuş? Çok şey böyle ne bileyim <laughs> vur elinden ekmeğini al derci gibi böyle. Çok masum bir şey kangal. Arkadaşlar şeyi dün de yemledim. Bugün de yemledim. Hiç fazla vermiyorum arkadaşlar. Fazla verdiğimiz zaman sıkıntı yaratabilir. Azar azar yavaş yavaş açacağız arkadaşlar. Durum bunlardan ibaret arkadaşlar. Genel olarak durumlarımız bu. Kangalımız bu. Çektik. Tesadüfen kendi eliyle, kendi ayaklarıyla bizim kapımıza kadar geldi diyebiliriz. Yani Allah'ın bir lütfu bize. Bizim için göndermiş gibi. Ya sen kangal beslemeye beslemeyeceksin, bulmaya bulamayacaksın. Ben sana gönderim demiş de olabilir Cenab-ı Allah. Yok arkadaşlar, bizi gerçekten biz de soy sop çok inceliyoruz. Bunun soyun sopunu bilmiyoruz tabi de. Ama şekil şemal olarak fazla bir incelemeye de gerek yok. Güzel bir kangal. Güzel bir köpek. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler, kalın sağlıcakla. Babuş.